Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Arkadaşlar şu an o kadar meraklılar ki ben Alya'ya küçücük bir şey aldım. Eğlenebileceğini düşündüm. Ee, daha önceden de farklı bir modelini almıştım ama çok mu heyecanlısın?
Ama arkadaşlar almamış, değil mi?
Aldım anneciğim. Şimdi aç gösterdiğim zaman görürsünüz.
Evet, saklıyordu.
Ama Nisa ve Şura inanın Alya'dan daha meraklı.
Evet öyle.
Ha.
Arkadaşlar çok meraklandık.
Makine de
Makineli sakız mı? Onu almadım. Ay kurban olurum. Ama sonra onu da alırım sana, tamam mı?
bu konuyu da al.
Bugün alamam. Başka bir zaman onu da alayım, tamam mı?
Her her gün arkadaşlar annem ne aldım ben meraktan çatlıyorum.
Ben ama bana oldu mu? Bunu aldım.
Arkadaşlar annem ne aldım meraktan çatlıyorum.
Hmm.
Şu an hemen göstermesini istiyorum.
Halbuki o kadar çok büyük bir şey değil hani hayal ettiğiniz gibi. Arkadaşlar küçük, Alya'nın eğlenebileceği bir oyun.
Bizim?
O yüzden.
Ben bir tane buldum.
Ne oluyor arkadaşlar?
<laughs>
Hani şey mi?
Tamam Alya, yeter.
Ee, bir tane kutu var. Kutuyu açıyorsun, içinden birkaç kart çıkıyor.
Şimdi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Öyle bir şey.
Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi arkadaşlar suratları değişecek. Pek hoşlarına gitmeyebilir. Wow! Al bakayım Alya Nur. <laughs> Şuranın surata bakın arkadaşlar.
Bu ne?
İlk kelimelerim diye bir oyun.
Bu neden duruyor?
Ver bana açalım.
Bu neden duruyor?
Ay ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir oyun bu?
Dur şurada bant var.
İki dakika. Ay nasıl bir oyun bu?
Ben ben ben
Aç kesin.
Aç bakalım. Hı.
Dur anne dur dur dur.
Çevir. Ben bunun rakamlarıyla şeyini almıştım. Hatırlıyor musunuz?
Puzzle'ını.
Ee, hayır hayır. Rakamlar ve renkler vardı. Ay annem benim. Ay aşkım benim.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Hatta toplama çıkarma yapmıştık.
Hadi geç. Evet, hatta o, o kartlarla size toplama çıkartma yarışı yapmıştım.
Hmm.
Şimdi orada şöyle ver anneciğim, bir dakika bir dakika ver bebeğim, şöyle gösterelim.
bir tane ben de
Gelin bakalım.
Zıt anlamlı kelimeler var.
Şimdi bak bir saniye bebeğim. İlk kelimeler diyor. Duyu, miktar, boyut, duygu, zıt anlam, zaman, yön ve mekan demiş. Yani anladığım kadarıyla işte büyük, küçük, e, uzun, kısa o tarz şeyler.
İyi biz bunu yaparız. Kirli temiz. Yaş. Arkadaşlar bu kolay zor.
Mutluluk bu neymiş?
Kolay zor.
Ee, puzzle anlamında bakın kolay.
Anne.
Biri zor, biri kolay.
Ay
Bu
oynayalım mı?
anne.
tarafta da tüylü,
Bu şey değil.
Hadi oynayalım.
tüylü tüysüz diye
Anne.
Hadi oynayalım.
göstermişler. Bu ne? Ha, önce sonraymış benim.
Anne.
Tamam aşkım.
Hadi oynayalım bunu da.
Tamam, benim büyük küçük dediğim önce sonra olayıymış arkadaşlar.
Oynayalım.
Kirli temiz.
Hadi anne oynayalım.
Gece gündüz.
Az çok. Hem bak ben bunu alırken ileri gidebilir misiniz?
İngilizce de var.
İleri gidebilir misiniz?
Dur anne şu kartları da alayım.
Oynayalım.
Tamam anneciğim, dur bakalım sana tek tek
İngilizce de var.
Hadi oynayalım.
soracağım.
Yapabiliriz. Hem de benim tam duygularım.
Bir dakika, ver, ver kutusunu bana ver. Aa, o kim Alya? Alya bu kim?
Üzgün yazıyor. Sonra İngilizce'de sad yazıyor.
Bunun adını bugün buldum demin bulmuyorum.
Unuttun mu?
Bunu bulan var mı?
Bebe. O da bebe. Ee, ben bunu alırken dikkat etmemiştim ama kızlar sizin de işinize yarayabilir.
Bizim işimize yarar. Mesela diyor ki geniş dar.
Aa!
Bu yazıyor.
Bebe bebe. Üzüntü bebe.
Veya da sinirli.
Bebe.
Şimdi Alya Nur, bir saniye.
Aa bebe.
Siz o pepeleri, bir bebeleri bir bulabilir misiniz? Başka var mı?
Ben buradan bakarım.
Evet, ben, biz bir de arıyoruz
Bebe.
Evet, ben özellikle Alya'ya sorayım bakayım.
annemle baba. Bebe bebe. Üzüntü bebe.
Arkalarını da çevireceğim.
Tıkındı bebe.
Arkadaşlar ben burada bebe bulamıyorum. Bebe. Hah, bir tane daha bebe. Üç bebe daha.
Şöyle koyalım. Hayır, böyle üst üste koyalım. Hı, koy anneciğim şöyle üst üste. Başka var mı?
Ah, bir tane daha bebe.
Sen de oraya koy.
Ben bulurum çok. Bizimki bu kadar herhalde.
Başka olmayabilir anneciğim. Bunlar e, anladığım kadarıyla bunlarla e, duyguları öğreneceğiz.
Bebe.
Başka var mı?
Bir bakıyorum işte.
Ben de kendim.
Ama <laughs> yok, burada bebe, başka bebe kalmadı.
Bir tane daha bulduk. Tamam, o zaman şöyle yapalım Alya'cığım. Şimdi Alya Nur, ben sana diyeceğim ki Alya, korkmuş olan bebeği bana bul. Hadi bakalım. Korkmuş olan bebe hangisi korkmuş? Bak bakalım resimlerde.
Okumayı bilmediği için.
Evet, okumayı bilmiyor. Bakalım. O korkmuş mu? Aa, o korkmuş değil.
O üzgün.
Şöyle kolaydan başlayalım o zaman.
Sinirli.
Ee,
Kızgın kızgın.
durun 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 durun. Arkadaşlar şeyi çok farklı.
Utangaç utangaç.
Şimdi şöyle yorgun, mutlu, korkmuş, neşeli, kızgın, utangaç, sıkılmış, şaşkın, üzgün, sinirli, uykulu, iğrenmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sence hangisi üzgün?
Hmm.
Bak bakalım hangisi üzgün?
Bak anne böyle duracak bebe.
Ya bir de arkadaşlar resimler o kadar çok birbirine benziyor ki.
Arkadaşlar hele hele e, sıkılmış.
Yani fark edememesi normal.
Sıkılmış ve üzgün birbirlerine öyle çok benziyorlar ki.
Mesela ben bunu okumadan önce ağlıyor diye düşünmüştüm ama başkaymış.
O,
Peki Alya hangisi
o zaman, o zaman ağlama. Ağla. Nerede doğru?
ağlıyor nerede? Evet.
Ay iğrenmiş o.
Bak.
Evet. Şimdi peki sence gülmüş olan, neşeli olan, mutlu olan hangisi?
Gülmüş, neşeli, mutlu.
Hangisinde mutlu, neşeli? Evet.
Aa, bu da çok mutlu. Bu da mutlu ama. O mutlu, bu neşeli.
Aslında ikisi aynı şey ama biri mutlu, biri neşeliymiş anneciğim, öyle diyor.
Aynen. Sen ikisini de söyle.
Şimdi peki sence hangisinde ee, korkmuş olabilir?
Utangaçı musun?
Hangisinde korkmuş gibi duruyor? Bak bakalım.
Öyle çok korkmuş ki.
Hmm, anneciğim bunu bunu tahmin edememen no- çok normal.
Bu
Çünkü mimikler arkadaşlar şöyle göstereyim. Mimikler gerçekten birbirine çok benziyor.
Yani yüzlere.
Anne, anne, bana
Evet. Tamam.
Anne ben gösterebilir miyim?
Alya, ben sana bunu şöyle tutacağım.
İşte korkmuş.
Bak bunu böyle önüne koydum. Sana bir şey soracağım tatlıcığım. Şunları bir dakika çekelim bu pepe, bebeleri.
Ben bebelerimi alıyorum.
Şimdi bu kartta hangisi düz, hangisi ters? Bak bakalım. Hayır, böyle tutacağız. Kart böyle duracak. Ha, kart böyle duracak. Sen ona göre
Arkadaşlar burada bir sürü bebe varmış.
bu da bu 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 bana doğru.
düz mü ters mi sence o? Evet, bravo benim kızıma.
Bu da ben.
Evet. Peki. Başka bir şey bulayım. Hah, gel buna gelelim. Benim ilgi alanım. <laughs> Şimdi bak bu, buna bak bakalım Alyanur. Şimdi bunda hangisi zayıf, hangisi şişman?
Ben davas
Kurban olurum. Çak. Bravo kızıma.
Arkadaşlar dediğimi duydunuz mu?
Bravo. Ver ver, çak çakamadın.
Vallahi.
Şimdi şuna gelelim. Bunların Alyanur hangisi soğuk, hangisi sıcak?
tak tak.
Bravo. Gene çak. Bravo benim prensesime. Şimdi şuna gelelim. Hı. Hangisi içeride, hangisi dışarıda?
Bir da bir da.
Bir daha çak. Tebrik ediyorum seni. Kızlar kart verin. Bana bir tane rastgele. Bana rastgele bir tane kart verin.
Ayol hangisi tatlı, hangisi acı?
Ha, Alyanur. Bunlara bak bakalım. Hangisi tatlı, hangisi acı?
Bebe mut.
Şimdi bunlar, peki biber tatlı mı acı mı?
Bebe adı da bu. Bu da.
Bravo Nisa, bir tane daha rastgele ver.
Ben vereyim.
Çak. Çak. Dur çakamadım.
Ben bunu.
<laughs> Ha, sıcak, soğuk ve ılık.
Hah, bravo. Şimdi dur bir dakika. Onu bilemeyebilir ılı anneciğim.
Onu bilebilirim anne.
Hangisi? Ay, evet tam.
Bir de bunu koy.
<laughs> Ay.
Sonra onu
Ilığı
O zaman
yaparız.
seviyor bence.
o zaman şöyle sorayım sana bunu. Sıcak, soğuk ve ılığı göster bana. Hangisi sıcak? Çok sıcak.
Dok, tak, dok, dok.
Evet. Hangisi çok soğuk?
Dok, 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 limon.
Hayır bak bu çok sıcak, bu ılık, bu da soğuk.
Limon. Bu çok soğuk.
Bak içinde buzlar var. Ben onu karıştırır demiştim.
Ama onu bilememiş.
Çünkü üç tane ılığın ne olduğunu bilmeyebilir.
Şimdi bunda.
Peki bunların şurası şurası.
Bu
Heh. Bunların hangisi düz hangisi ters? Pardon, hangisi düz hangisi eğri?
bak. Ah. Bak.
Bakıyorum. Evet, bu düz mü eğri mi sence?
Dıt.
Bu eğri değil mi?
Verdim.
Tamam.
Bu o.
Bende bir sürü var. Ben, ben
Yan gibi.
Ha. Şimdi Alyanur bak bu da çok güzel.
O yan gibi.
Otur ama otur bir dakika gel. Gel otur bir dakika. Peki burada hangisi karanlık hangisi aydınlık?
Bunu yaptınız mı?
Bunu karanlık, bu bunu bunu karanlık, bunu karanlık.
Çak bir daha. Bravo kızıma. Evet
Bakalım.
Bak ben.
bakın böyle oynayabileceğim.
Hangisi zor, hangisi kolay?
Bunu bilemez anneciğim.
Bilir ben.
Ana.
Tamam, bir de bunu deneyelim. Alyanur bak burada iki tane puzzle var. Biri böyle biri de böyle. Şimdi bunlardan hangisini kolay yaparsın?
Bizim de badimiz vardı.
Evet bizim de puzzle'ımız var. Bunlardan hangisi zor hangisi kolay sence? Bak bakalım. Hangisi daha zor yapılır? Hangisi daha kolay yapılır?
Bu da bu kadar.
Bravo, gerçekten onu bilemeyebilirsin demiştim ama. Çak, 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 çak. Çak, evet.
Bunu bilebilir mi?
Şimdi bunu bilemeyebilirsin belki gene. Hep öyle diyorum ama. Şimdi burada bak bakalım. Hangisi tok, hangisi aç?
Ben de anlamadım.
Bak bakalım.
Bu at, bu top.
Neden? Bakayım, bir bakalım.
Burada gurultu var gibi. Midesi gurultaması olmalı.
Bak, bak bu bir de uyuyor.
Aa, tabağındaki yemeği bitirmiş.
Dur bakalım.
Sabah gece yaparım.
Evet, bak bu.
Bütün yerde ameliyatını dokmuş.
Tok.
Ha.
Bu tok, bu aç.
Evet, bu tok çünkü bu yemeğini bitirmiş artık doymuş. Bu daha aç, yemeğini daha yeni yemeye başlamış değil mi anneciğim?
İşte şimdi bunu bilsin bakalım. Önce ve sonra.
Ay onu takmadık daha ya.
Tamam, bu son olsun bu da hadi. Ee, annem bunu nereden bilsin çocuk?
Ama bu da bu da yapalım, bu da eğlenmeli.
Bunu arkadaşlar bilemez.
Ama ama bu da yapalım, bu da eğlenmeli.
Efendim.
Belki bilir.
Bunu bunda yapalım.
Tamam,
Belki bilir.
Ben ben ben
sonra onları yaparız.
Bu daha iyi.
Sonra onları yaparız. Bir dakika aşkım. Alyanur, bunlardan sence hangisi önce olmuştur, hangisi sonra olmuştur?
Bu büyük,
Sen mesela büyüyünce bize benzeyeceksin.
bu bu küçük,
Dur. Evet.
Yani bu
bu da büyük.
O zaman sence hangisi sonra olmuştur?
Bir tahmin yürüt bakalım.
Bu dolma bu kadar.
Bravo sana, yemin ediyorum. Bravo, tebrik ediyorum. Son demiştim arkadaşlar ama Nisa bir kart daha seçti. Onu da kırmak istemedim. Şimdi bunu soruyorum. Alyanur, bunların hangisi tuzlu hangisi tatlı?
Bu bunda var, burada varmış.
Tamam. Peki peynir tuzlu mu şekerli mi sence?
Yani ben bunu bilmiyorum. Peynir tuzlu şekerli mi?
Ben bu da olmaz.
Ama yani bir tık
Bu tutuyor.
Çilek sence tuzlu mu şekerli mi?
aa, çileği tat.
Bu tutuyor.
Şekerli mi tuzlu mu çilek?
Anne,
Sakalı tutuyor.
Hem şekerli hem tuzlu mu?
anne tatlı tuz, tuzlu desen daha iyiydi.
Ha, tatlıyı tuzluyu bilemeyebilir anneciğim. Bu için bu içinde ne var ne yok nereden bilsin anneciğim?
Tadı tutuyor. Ay ay ay.
Normal bilememesi.
Arkadaşlar şuradaki bebelere bak. seksen dört tane sanki bebe var.
Tamam arkadaşlar, böyle bir e, oyunmuş. Biz bunlarla üç dört çeşit e, evet üç
Bunları yaptık da bunlardan.
İngilizce, zıt anlamlı kelimeler.
dört çeşit oyun buluruz.
Hadi bunlardan. Bunları böyle.
İngilizce var, zıt anlamlı kelimeler var.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi e, vedalaşalım. Biz bu oyunu iyice keşfedelim, bir düşünelim neler oynayabiliriz. Siz de bize aklınıza oyun tarzı gelirse arkadaşlar Instagram sayfamızdan bize yazabilirsiniz.
Bunu bunu alın, onu bunları yapıyorlar. Onu bunu alın, bunu bunu.
Instagram sayfamız Minik Prensesler iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
Anne.
Efendim?
Normalde biz iki bin yirmi iki ayında e, yılındayız ama <laughs>
Onu bunları alın, bunu bunları alın.
Tamam anneciğim.
yani önceden yaptığımız e, görüşürüz arkadaşlar.
Hadi vedalaşalım o zaman.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri zilmeyi unutmayın.
Gel
Hoşçakalın.
Tamam. Dur, Alya söylememiş. Söyle Alya'cığım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.